Karadeniz turnesi dönüşü Amasya'da geçirdiği trafik kazasında yaşamını yitiren tiyatro yapımcısı Tolga Güleryüz, geçen ay İzmir'de toprağa verilmişti. Ünlü oyuncu Zeynep Gülmez'in de eski eşi olan Tolga Güleryüz'ün anısına hafta içi Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde veda programı düzenlendi. Törene Güleryüz'ün ailesinin yanı sıra kazada aynı araçta bulunan oyuncu arkadaşları Ceyhun Fersoy ve Melis İşiten de katıldı. Usta tiyatrocu İrfan Kangı, Tolga Güleryüz'ün İzmir'deki cenaze törenine birçok meslektaşının gidemediğini belirtti.
Tabii cenaze İzmir'de olduğu için birçok insan son dakika gidemedi, orada olamadı. Hepimiz çok olmak istedik ama.
İrfan Kangı'dan sonra sahneye çıkan Ceyhun Fersoy, Güleryüz'le olan anılarını gözyaşlarıyla anlattı.
Bir oyun yapacağız dedi. Türkiye hep bizi konuşacak dedi ve bundan sonra da birlikteliğimiz devam edecek dedi.
Kapıdan çıkarken onu çekmeye çalıştım, gelmedi. Beni bırakamazsın dedim. Çünkü yapacağımız çok şey vardı Tolga'yla.
Kazada ayağından yaralanan Melis İşiten konuşurken çok duygulandı.
Biz bu sahnede oynayalım, her sahnede oynayalım, hep daha çok daha güzelini yapalım diye elinden geleni yaptı. Şöyle bir kere hep beraber onu bir alkışlasak ben çok mutlu olacağım.
Oyuncu Begüm Öner de gözyaşlarını tutamadı.
Kabul et be bu oyunu. Çok güzel bir yolculuğumuz olacak, söz veriyorum dedi. Çok az tanıyorduk birbirimizi. Ama işte herkesin söylediği gibi soyadına yakışan o kadar güzel bir güler yüzü vardı ki.